Akşam ne yapıyorsun ya?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Akşam ne yapıyorsun dedim hanımefendi.
Sen ne diyorsun?
Ya bu ne amına koyayım? Bozuyorsun bu. Ha ben mi kızım? Tamam. Ben kızmışım. Gözlüğü taktım, cyber erkeksin.
Tamam.
Ben mi bu çocuğu?
Gençlik bitmiş amına koyayım, gençlik bitmiş.
Kendi ne?
Ejder. Ejder.
Hayır.
Benimki.
Deli Pop kanka, Deli Pop.
Bu da benim Lollipop.
Hayır. Kemal. Elimdeki bıçağın adı ne?
Deli Pop mu bu?
Evet, bu da Lollipop.
Al işte. Atıldın.
Ben şimdi Okan abi atmadım mı bu klibi? Lego bana ağzına yarağımı verdi diye.
Canlı yayının riski daha fazla. O yüzden daha zor. O linki unutma abi. Evet, bir kez karınca çiftliğimde o linki göstermişliğim var. Yanlışlıkla yaptım yani. Ben girmedim. Kuzenim girmiş. Karınca türünü Lasius Niger diye aratacakken, Lasius'a bakacakken Lasius yazdığımda sahte taksicilikle ilgili yani dolandırıcılığı incelemişim. Kuzenim incelemiş. Attım, 10 bin 15 bin kişi izledi videoyu. Yorumlara da bakmamıştım. Sonra oraya blur atmaya çalıştım. Olmadı. Blur atınca daha çok dikkat çekti. 10 dakikalık videoda <laughs> kuzenimle çok ciddi kavga ettik sonra.
Olur mu ben? Diğerlerini bilmiyorum da. Başka hiçbir şey bilmiyorum çünkü.
Oğlum direkt tanıdı. Nerede tanıdı ya?
Ultim var, ultim he.
Cypher.
Bağırma bağırma, Allah Allah.
Beyler neredeler?
Rahat ol.
Necati abi boynuma dola abi.
Şu hayatta sikinle doğru gitsin ya.
Yok, Eray kayboldun lan. Eray aç aç göremiyoruz.
Aa Eray ne oldu?
Yok göremiyoruz. Neredesin Eray?
Beyler, bir şey diyeceğim. Dur dur.
Hava amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Hava atmak gibi olmasın da Starbucks'ta kız ismimi sordu bu arada. Şu kahvenin ismini yazarken. Adamlar.
Kanka onu herkese soruyorlar da seni de sen bilirsin.
Çok şey oynuyor, dur. Attım C4, açacağım orayı.
Ya Nesrin sen ne yapıyorsun orada?
Tamam kaçın.
Aa bizim kuleymiş orası. Ben Nesrin'i vurmuşum bizim kuleden. Ulan ben de çok iyiyim ama ya ne yapayım ki?
Böyle 3, 4, 5, 4, Az önceki bu hero'nun adı neydi lan Ferit?
Kemal anlat. Tamam sen anlat, ben değiştireceğim. Jet.
Jet. Jet şu anda karşı takımdaki Jet'i kesiyor. Bakalım ama Riens burada inanılmaz bir HS 360 refleksi açmış gibi görünüyor. Sensation Flex'e bağladı orada. Arkadan bastıran bir Riens var. Riens AWP alan isim, AWP'de çok etkili olduğunu bildiğimiz bir isim Riens. Şimdi geriye doğru dönüyorlar, B'ye doğru. Şöyle A'yı kontrol edeyim ama dedi. Bir tane alırsak hemen buradan döneriz dedi takım arkadaşlarına. Takım arkadaşları evet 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 diye tepki verdi. Ve şu anda kafaları karışmış durumda. Oraya mı gitsek buraya mı gitsek diye bekliyorlar. Biraz daha oyunun açılmasını bekleyen Skyres dumanın içine beklemiş, pusmuş durumda. Acaba karşılaşacaklar mı? Skyres ve Riens birbirine bakıyor. Skyres'i... Lan onlar takım arkadaşımmış. Yan yanalar zaten fazla. Özür diliyorum.
Challenge accept.
Ben Optimus Prime. Harley Davidson sesi bak.
Fren sıktım. Orada fren sıktım. Fren.
En sonunda benzin bitti. Günümüzde yani Harley Davidson taklidi yapıyorsan benzin kaç lira oldu? 7 lira mı? 8, bir benzin bitiyor hemen. İki gaz vermedi. Benzin bitiyor.
Go B.
Yeah, go B.
Idiot.
Ananın amı idiot. Orospu çocuğu.
Şimdi başlık istiyor musunuz siz? Ben
Evet, başlık istiyoruz.
Başlığı da düşündük gelmeden önce. Yani ben bir kızın fotoğrafına baktım. Bir sizin durumunuza baktım. İşte şu herhalde eder sizin kıza.
Nasıl bir cümle ya?
Tam mermisi diyorsun ha, bizim kıza bu eder diyorsun ha.
Evet.
Aa, bunlar da benden.
Ulan benim prensesim paha biçilemez. Sen ne anlatıyorsun lan değişik? Sen ne anlatıyorsun lan? S**tere gidin lan bu evden. S**tere gidin lan. Ne kodukları.
Sandalyeden kalkıyorum. Sandalyeden kalkamıyorum.
Ne anlatıyorsunuz lan burada?
Ya bu hangi mal? Aa benmişim.
Sır bulundu. Bir R1'e bassana. Geminin planlama rotasını gösteren bir harita. Çin Cumhuriyeti. San Francisco.
Abi başımız belaya girmesin. Konsolosluktan arıyorlar. Şimdi ben sana.
Önce. Hazır hey.
Oğlum bir çık blok atma kanka, sen ruh hastası spastik misin? Koyayım.
Oğlum adam
Önümden ilerle, duvardayım. Oğlum bak ölüm orada, ölüm duvardayım. Koydumun embesili. Siktiğimin sala önündeyim, duvardayım. Amına koydum o malı. Önümden gitsene. Siktir git önümden git gerizekalı.
Çözmeye çalışıyor. Bu arada neredeyse bitirdi. Çözdü. Ve ilk eli almış oldular.
Unutturup
Zehri biraz daha erken atabilseydi eğer almışlardı eli.
Neyi kendini unutturup Kemal? Adam çözme...
Kendini
Neyi unutturdu? Çözmeye başlayınca zaten ses gidiyor. Neyi unuttu? Duydular sesi.
Nereden gidiyor? Adam oradan Viper duydu mu o sesi?
Duydu da attı da.
Dağ mı?
Uy daha kez za.
Ya abla yavaş bas şu space tuşuna.
Ben uyuyorum. Bir daha korkarsam oyundan çıkarım bu arada. Hayır ya. Hayır ya. Hayır korkuyorum hocam. Vallahi korkuyorum. Ne oldu banyoda? Ya ananı sikeyim. Cyber mı bu gelen?
Bitti gitti.
Sana kaldıracağım.
Çekilin yolumdan.
Ulan mouse'um çıktı! Ulan mouse'um çıktı ya!
Masum çıktı ne ya?
Ya bu klavyeye bağladım ya.
Duman indi. Duman indi.
Ne oluyor lan?
Mouse'la vurdum. <laughs> Eko var. Buradan güzel bir ok gitsin artık ya.
İleriyi tarıyorum.
Bismillah.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Luka tipi olacak, Semih tipi olacak, Semih tipi olacak.
Bana koyayım böyle işin ya.
Almanya'dan bir avukat.
Ama biz de saygı çerçevesinde zaten iletişimimizi devam ettiriyoruz.
Ama sen çok küfür ediyorsun. Ama yakışıyor da ağzına küfür. <laughs> Söv ya şöyle.
Sövmüyorum. Ben bundan sonra küfür bıraktım.
Şöyle bir sövsene.
Bugün mesela akşam gelseydin direkt akşam deli gibi sövüyordum bir tane orospu çocuğuna.
O kadar hak etmiş ki.
Evet. Ben de onu diyorum ya. Ama sen şu an taşak geçiyorsun bana.
Vallahi yakışıyor. Dolu dolu söylüyorsun. Ağzından bal damlıyormuş gibi. Bir tane ya. Kim ghostladı seni?
Demiyorum.
Kim ghostlayabilir seni?
Ben yoruldum hayat. Gelmen
Kemal götten alırsa video biter.
üstüme.
<laughs>